Merhaba arkadaşlar. Entrika dizisi olan Yasak Elma'da bu hafta yine neler oluyor? Yıldız sürekli Çağatay'ın annesinin engeline takılıyor. Şahika Hasan Ali'nin gazabına uğradı. Ender ise neredeyse Hasan Ali'nin sağ kolu oldu gibi diyebiliriz. Çünkü Hasan Ali Ender'e önem veriyor. Bunun farkında olan Ender bunu kendi aleyhine kullanacaktır. Şahika ise bundan sonra zor günler bekliyor. Çünkü adamı olan Haluk Şahika'nın bütün foyalarını bir bir ortaya dökecektir. Hatta bunun sonunda Şahika hapishaneye kadar gidiyor. Yıldız ise her türlü mutlu olamıyor. Çağatay Yıldız'a gerçek ilişki gözüyle bakmıyor. Bunu ileriki bölümlerde daha da iyi anlayacağız. Yani anlayacağınız arkadaşlar, dizimizdeki entrikalar Pandora'nın sır kutusu gibi açılmaya devam edecektir. Ve böylelikle bir analizimizin daha da sonuna gelmiş olduk. Videomu beğendiyseniz like atıp daha çok analiz için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Böylelikle bir diğer bölümlerde görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.